Büyük babam öfkeli bir tip. İnatçılığından bahsetmiyorum bile. İnanılmaz bir. Ve doğal olarak babamla olan ilişkisi pek yolunda gitmiyor.
Right!
Ha?
Edebiyat C eksi mi? Bu da ne demek Cedric? Bunu bana hemen açıklayacaksın.
İnan bana ben de anlayamıyorum. Tutkularımızla ilgili bir ödev vermişti. Ben de bu dünyadaki en büyük iki tutkumun kaykayın ve çen olduğunu yazmıştım. Ama Bayan Neri bunun uygun olmadığını söyledi.
Bu kadın yanlışlık yapmış olmalı.
Evlat, tutkuların bundan daha öte bir şey olduğunu anlamıyor musun hala? Örneğin büyüdüğünde ne yapmak istediğinle ilgili doktor mu yoksa avukat mı olmak istersin? Belki de mühendis, anladın mı?
Mm-mm.
Hmm. Ah. Görünüşe bakılırsa bir lastik satıcısı olarak torununun tutkuları seni pek fazla ilgilendirmiyor gibi. Sen ne dersin ha?
Ha? Yavaş ol bakalım, halı satıcısı, kendine gel.
Bunu yüz kez söyledim.
Ha?
Ben doğu kilimleri satıyorum, halı değil.
İstediğin ismi verebilirsin. Halı ya da kilim. İtiraf etmelisin, örnek baba değilsin.
Ama benim de tutkularım var efendim. Evet var ve bu tutkular beni deli ediyor. Senin bir çukura düştüğünü görmek için sabırsızlanıyorum.
Robert!
Ama Mary Rose, kendi oğlumun önünde beni küçük düşüren kişi senin baban.
Ne dedin?
Haklı olduğunu biliyorsun baba. Sen de biraz çaba göstermelisin.
Tamam, mesajı aldım. Üstü kapalı konuşman gerekmez. Cedric, bana eşlik eder misin küçük adam?
Nereye gidiyoruz büyük baba?
Yaşlılar yurduna gidiyoruz evlat. Yaşlılar yurduna.
Nihayet. İşler yoluna girmeye başladı canım. Sen ne dersin? Oo.
Ama baba lütfen biraz sakin olur musun?
Hayır, bu sefer beni ikna edemezsin. Bu sefer kararım kesin.
O karmaşa içinde benim karnem unutulmuştu. Tabii bu da işin en iyi yanıydı. Büyük babama gelince bu bizden ayrılacağını ilk söyleyişi değildi. Ama annem her zamanki gibi oraya telefon etti.
Hayır, üzgünüm Bayan Dupont. Bugün de kendisinden bir haber yok. Üstelik ne zaman bir yatak ayırtsa beş dakika sonra fikrini değiştiriyor, biliyor musunuz?
Annem ne yapacağını gerçekten bilmiyordu. Büyük babam ortadan kaybolmuştu.
Merak etme hayatım. Büyük olasılıkla eski dostlarından birini ziyarete gitmiştir. Yakında dönecektir. Bundan eminim canım.
Robert!
Ne?
Babam dün gece eve gelmemiş.
Hmm.
Büyük babam mı? Bütün bütün geceyi dışarıda mı geçirdi? Ha? Anne baba bir not buldum galiba büyük babamdan.
Sevgili Mary Rose, sevgili küçük adam ve hayatımı tahammül edilmez bir hale getirmeyi başaran küçük bilmiş damadım. Sanırım biraz fazla abartmış. Ee, bağımsızlığımı kazanmaya karar verdim. Elbette sizinle sürekli temasta olacağım.
Tek başına nasıl ayakta duracak?
Aa, endişe edilecek bir şey yok. Kısa zamanda geri döneceğinden eminim hayatım.
Olabilir ama tüm bunlar senin hatan Robert.
Ha? Sevgili büyük babam, kimsenin büyük babası benimki gibi olamaz. Ama yine de babam ne derse desin ben biraz endişeliyim. Doğrusunu söylemek gerekirse gitmesinden kendimi sorumlu tutuyorum.
Onu yeniden bulmayı nasıl başaracaksın?
Ben nereden bileyim? Aa,
Buldum. Koklatma tekniği.
koklatma mı?
Bunu televizyonda görmüştüm. Bir köpeğe bir giysisini koklatıyorsun ve köpek kayıp kişiyi buluyor.
Bu harika. Köpeğiniz Rintintin'se harika olabilir ama bizim köpek biraz farklıydı.
Caligula.
Oo! Uh, ay, ay, ay.
Umarım harika vakit geçirirsiniz. Sonra görüşürüz.
Dur aptal köpek. Hı. İşte bu daha iyi. Hadi gidelim. Hey! Oh. Sersem köpek, dikkat et.
Harika. Bu terlik varken köpek büyük babanı yine de bulamazsa onun da koku duyusu kaybolmuş demektir.
Wow!
Evet, takip başladı. Oo. Oh. Hey!
Oh.
Aa! Aa!
Bu dediğim gibi şeker.
Hı? Aman tanrım.
Aa! Aa!
Hı? Şimdi Caligula'yı da kaybettik. Bayan Birdlife bizi parçalayacak.
Aa, o, o.
Tamam, ben o tarafa bakayım, sen de şu tarafa. Şu köpeği bulalım hadi. Büyük baba, burada ne arıyorsun?
Ha? Sen ne dersin küçük adam? Paskalya yumurtası arıyorum.
Paskalya yumurtası mı ama Cadılar Bayramı değil ki.
Ne fark eder? Benim yaşımda bulması biraz zaman alıyor.
Hadi büyük baba, artık eve dön.
Bunu neden yapayım?
Dönersen annem çok sevinecek. Dönüşünü kutlamak için harika bir sofra hazırlayacağını bile söyledi büyük baba.
Sahi mi? Ne pişireceğini söyledi.
Fırında tavuk yapacakmış. Ayrıca mantarlı biftek de var ve çilekli pasta.
Küçük adam, beni ikna ettin, gidelim.
Bu harika. Babam da çok sevinecek. Annemle akşam yemeğinde evde olacağını bahse bile girmişti, biliyor musun büyük baba?
Bahse mi girdi?
Hı hı.
O halde gelmiyorum. Babam bir gün daha acı çekmeyi hak ediyor küçük adam.
Hmm. Hı. Aa, Caligula'yı bulmuşsun.
Aa, büyük babanı bulmuşsun. Öyleyse köpeği Bayan Bertrand'a iade edeyim.
Büyük baba, bu ayakkabılar da neyin nesi?
Kediler yüzünden onları giymek zorunda kaldım. Sana açıklayayım küçük adam. Geceyi Marovların arka bahçesindeki kulübede geçirmeye karar vermiştim. O lanet olasıca kediler dolunayda serenat yapmaya kalkmasalardı her şey yolunda gidecekti. Gözüme uyku girmemişti. Dışarısı karanlık olduğundan ayakkabımı da bulamadım. Ben de kulübede bulduğum bu eski şeyleri ayağıma geçirdim.
Bir geceyi daha o kulübede geçirmeyeceksin, öyle değil mi?
Elbette orada geçireceğim. Ama yatacak bir tek yer var, orası da sırtımda ağrılara neden oldu. Yine de yapabilirim.
Dinle büyük baba. Geceyi benim odamda geçirmeye ne dersin? Ha, hiç kimseye söylemeyiz.
Hmm. Aslında kötü fikir sayılmaz.
Tamam, o zaman içeri girmemizin en iyi yolu. Böylece büyük babamla ben annemle babamın haberi olmadan onu gizlice eve sokmak için bir plan yaptık.
Hayatım, uyuyamadın mı?
Hayır, bu imkansız. Uyuyamıyorum.
Hmm.
Ah.
Büyük baba, yatmadan önce bir şeyler yemeyi düşünmüyor musun?
Hı?
Büyük babama bir şeyler pişirmek o kadar da iyi bir fikir değildi. Tanrım, sosu bulamıyorum. Anne, makarna sosu nerede söylesene.
Buzdolabının üçüncü rafında. Robert.
Ha, ne oldu?
Bir tuhaflık var. Cedric makarna sosunun yerini sordu.
Ha? Saat on ikide mi? Aman tanrım. Bu harika. Burada ne arıyorsun?
Hmm, yemek yiyorum.
Gece on ikide. Saati görüyor musun? Sanırım bize bir açıklama borçlusun.
Kızımın guguklu saatte evlendiğini bilmiyordum.
Ben mi? Guguklu saat mi? Tek şeyden eminim, sen bir kaçıksın.
Robert!
Umarım bu sefer onu duymuşsundur.
İkiniz de susun artık. Sürekli birbirinizle didişmenizden bıktım. Kesin artık. <laughs> O gece biraz abartmış olabilirim. Ama büyük babamın dediği gibi gereken neyse yapacaksın. Çünkü her şeye rağmen babam ne derse desin büyük babamın dönüşüne sevinmişti. Büyük babam da eve döndüğü için memnundu. Annem de buna çok sevinmişti. Babam ve büyük babam hiçbir zaman o gece olduğu kadar iyi anlaşamamıştı. Elbette bu son olmamıştı. Herkes öfkeli olduğumu söylüyor. Ha, sanırım kime çektiğimi biliyorum. Babam ve büyük babam son derece inatçı adamlar.